Herkese yeniden merhaba, ben Özlem. Kanalıma tekrardan hoşgeldiniz. Bugün sizle son zamanlarda her gün yaptığım günlük makyajımı paylaşacağım. Gerçekten takık bir şekilde her gün aynı makyajı yapıyorum. Normalde de plastik makyajla dolaşmadığıma göre dedim ki günlük makyajımı da paylaşabilirim. Öyle çok fazla uzatmadan hemen makyaja geçmek istiyorum. Onedio'da bir test gördüm. Hangi Türk hip hop yıldızı senin ruh ikizin diye. Dedim ki videoda makyajı yaparken bu testi çözebilirim. Şimdi hem makyajı hem de testi çözmeye başlayacağım. Öncelikle Dermoskin'in bu güneş kremi ve Farmasi'nin bu makyaj bazını karıştırıp uygulayacağım yüzüme. Evet, bunu yüzüme yayarken teste başlıyorum. İlk sorumuz net. Dinlediğin rap müzikten beklentin nedir demiş. Kötü anlarımda yanımda olması, kendimi iyi hissettirmesi, enerji vermesi, sözleriyle baş kaldırması, öfkemi hissettirmesi ve beni güçlü hissettirmesi seçenekler. Ben genel olarak protest rap dinlemeyi seviyorum ve sevdiğim rap sanatçıları da protest rap yapıyor doğal olarak. O yüzden sözleriyle baş kaldırması diyeceğim ilk soruya. Wet n Wild'ın bu Photo Focus fondöteninin ışıltılı olanından aldım. Diğeri mattı biliyorsunuz. Onu çok seviyordum. Bir de bunu denemek istedim. Bunu da denedim daha önceden. Gayet güzel bir fondöten. İkinci soruda da karşı tarafın yaptığı hangi hareket seni çileden çıkartır peki demiş. Seçeneklerde düşüncesizlik, sözümün kesilmesi, saygısızlık, ayrımcılık, bencillik ve küçümseme var. Tabii ki hiçbirine tahammülüm yok ama en çok diye sorduğu için saygısızlık ve bencillik arasında gidip geliyorum. Bencilliğin de bir saygısızlık olduğunu düşündüğüm için saygısızlık diyorum ikinci soruya. Seni en çok ne çileden çıkartır Eren?
Hı?
Seni en çok ne çileden çıkartır?
Hepsi.
En çok.
En çok.
Evet.
Küçümserlik. Dalga geçme falan oluyor. En çok sinirlendiren oluyor.
Mantıklı. Kapatıcıda da yine Wet n Wild'den gidip aynı serinin kapatıcısını uygulayacağım. Üçüncü soruda da bir hip hop yıldızı olsan reklamlarda oynar mıydın peki diye sormuş. Şöyle, oynardım ama aynı zamanda oynamazdım. Yani reklamın içeriğine, konusuna, ne reklamı olduğuna göre değişir. Benim karakterime, tarzıma, yaptığım işe, duruşuma aykırı olmadığı sürece reklamlarda oynarım tabii ki. Ama önüme gelen her reklamda da sırf para için oynamam diye düşünüyorum. O yüzden cevabım evet.
Dördüncü soruda da aşağıdaki çizimlerden birini seçmeni istiyoruz şimdi demiş. Ne tarafa koyacağız fotoğrafı?
Hı? Buraya.
Bu tarafa fotoğrafını koyacağım. Ben zaten birini görünce direkt aklıma ben geldim. Olarak da yine aynı seriden gidiyorum ve Wet n Wild'ın Photo Focus pudrasını uygulayacağım. Resmi koyacağım bu tarafa. Birisini görünce direkt ben geldim aklıma. Çünkü bende miyop ve astigmat var. O yüzden her yeri flu görüyorum. Ve böyle karanlık flu bir fotoğraf olduğu için, çizimmiş daha doğrusu. O yüzden onu seçiyorum. Şimdi göz makyajıma geçeceğim. Göz makyajımda Revolution'un bu Tropical Far paletini kullanacağım. Şöyle sulu boya paleti gibi bir far paleti. Sarı rengi katlanma bölgeme, turuncu rengi göz altlarıma. Şuradaki simli, şöyle yakından göstereyim. Simli farı da bütün göz kapağıma geçip karıştırıyorum. Ve sanki böyle çok uğraşılmış bir göz makyajıymış gibi görünüyor ama aslında aşırı kolay bir göz makyajı. İkinci soruda da şimdi bir hip hop yıldızı seçmeni istiyoruz demiş. 6 tane seçenek var. Seçeneklerin hepsi çok iyi ama ben favorimi gördüm tabii ki. Seçeneklerde Run the Jewels, Bonibon susar mısın? Tech N9ne, Mos Def, The Game, Nas ve Rick Ross var. Beni çok iyi tanıyanlar kimi seçeceğimi çok iyi biliyor. Kimi seçeceğim Eren?
Nas.
Evet, Nas'ı seçeceğim. Mos Def'i de severim. Ama Nas'ın yeri bende çok ayrı. Ben Nas diyorum. Şimdi göz kapağıma böyle konudan konuya nasıl atlıyorum ama. Bütün göz kapağıma şöyle sarı rengi geçiyorum yoğun bir şekilde. Göz altıma da az önce gösterdiğim turuncu farı geçiyorum ve ikisini ezan okunuyor. Aynı işlemi diğer gözüme de tekrarlıyorum. Şu kenarlarını birleştirip karıştırıyorum ki böyle ayrı gayrı durmasın, bütün görünsün. Şimdi sırada eyeliner ve maskara var. Eyeliner olarak Essence'in Liquid Ink eyelinerını kullanacağım. Maskara olarak da Golden Rose'un Extra Volume maskarasını kullanacağım.
Bir gün sana makyaj yapayım mı Eren?
Yok, çirkin olurum ben.
Yo, makyaj güzelleştiriyor.
Yok. Makyaj senin için var. Benim için mi?
Neden?
Kötü olur ya.
Eren'e makyaj yapmamı isteyenler aşağıya yorum bırak. <laughs> İstiyorsanız Eren'e makyaj yapmamı aşağıya yorum bırakın. İstiyoruz diye. Seden kesin bırakır değil mi?
Yani. Aa, senin bir de arkadaşların var. Onlar da yazacak.
Evet.
Yandım ben ya.
Hazırlan. Sana güzel bir makyaj yapalım. Buldum. Sana plastik makyaj yapalım kanlı.
İstiyorsan şeytana döndür.
Olur. Farmasi'nin Bifit kaş jeli ve Beaulis'in kaş kalemiyle şu kaşlarımı boşluk olan yerlerini dolduracağım. Allık ve highlighter olarak Essence'in Insta Perfect highlighter'ını ve Farmasi'nin Bifit tintini kullanacağım. 6. soruda diyor ki başka bir rapperla aranızda bir gerginlik olursa eğer ne yaparsın? Seçeneklerde karşıma çıksın çözelim. Ya ben kavgaya dövüşe karşıyım. Umursamam. Yani umursarım, niye umursamayayım? Freestyle dislerimle söyleyeceklerimi söylerim. Yani ben özellikle bu son zamanlarda Twitter'dan disleşilmesine aşırı karşı olduğum için tabii ki freestyle disimle karşılık veririm. Diğer şeyleri okumuyorum. Süngerle dağıtıyorum hemen. Bu da gerçekten sanki böyle kendi cildinizin parlaklığıymış gibi duruyor. Bronzer olarak Wet n Wild'ın Color Icon bronzerını kullanacağım. Çok hafif yüzümü ısıtmak için yapıyorum. 7. soruda da hızlı rhyme mı yavaş rhyme mı diye sormuş. Ben hızlı rhyme'ı tercih ederim. Yani kendim yapacak olsam hızlı rhyme yaparım. Yapamadım. 8. ve son soruya geldik. Sen aşağıdakilerden hangisisin diye sormuş. Bu arada rujumu göster. NYX'in Soft Matte Lip Cream'lerinden bu rujunu ve Golden Rose'un bu lip gloss'unu kullanacağım. Seçeneklerde enerjik, öfkeli, depresif. Ruj sürerken de konuşamıyorum tabii. Seçeneklerde enerjik, öfkeli, depresif, yüksek, içe kapanık, keyifli yazıyor. Yani zaman zaman ruh halim çok değişken. Hepsine bürünebiliyorum, hepsi olabiliyor. Ama genel olarak depresifim. Aa, Sansar Salvo çıktı. Şimdi şu gloss'umu da sürüp sonucu okuyacağım.
Şimdi bu makyaj sabitleme spreyini sıkıp makyajımı bitiriyorum. Son sonucu okuyorum. Sansar Salvo çıktı. Türkçe Underground Rap'in en üretken, en yetenekli ve yaptığı dislerle de belki de en sert isimlerinden. Doğru ama son zamanlarda o sertliğini birazcık yitirdi diye düşünüyorum. Ama yine de Sansar Salvo'yu çok seviyorum. Eğer aranızda Sansar Salvo dinlemeyen varsa mutlaka dinlesin. Gerçi Türkçe rap dinliyorsanız zaten hakimsiniz. Ama ilk defa duyuyorum derseniz de Seremoni Efendisi ve Adrenalin albümlerine mutlaka bakın derim. Sen Sansar Salvo ile Ruh ikizi çıktın. Çünkü sevenlerin kadar sevmeyenlerin de var ve bunu dert etmiyorsun. Fikirlerini oldukları gibi söylüyorsun ve bu da her zaman insanların sana saygı duymasını sağlıyor. Doğru ben. Evet, bugünlük makyajım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İstediğiniz video fikirleri varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.